Hmm.
Deren, ne yapıyorsun? Bu makyaj malzemeleri benim. Ama ben de senin gibi makyaj yapmak istiyorum. Kızlar kavga etmeyin. Bana zorbalık yapıyor. Küçük şeyler için kavga etmeye gerek yok. Deren'in daha küçük olması her şeyi yapabileceği anlamına gelmiyor. Bir fikrim var. Kendi güzellik salonumuzu kuracağım. Koltuktan kurtulacağım. Olamaz belim. Koltuk çok ağır. Baba arkana yaslan. Alo, size ihtiyacım var. Hemen. Baba merak etme. Sen aradın, biz de geldik. Yani bunlar senin asistanların mı? Koltuğu mu çekelim? Çocuk oyuncağı. İt. Odayı çabucak temizleyeceğiz. Ve halıyı çıkaralım. İş bedava değil. Çikolatalı yumurtalarla ödeyeceğim. Bize uyar. Aa, sırtım artık ağrımıyor. Çalışmaya devam edelim. Bir inşaat planı hazırladım. Bu çok zor.
Hmm.
Sayfayı çevirelim. Kesinlikle. Haklısın. Deren, hadi gidip oynayalım. Deren, peki bana kim yardım edecek? Her neyse, kendi başıma halledebilirim. Olamaz. Yapacak çok iş var. Sanırım bir asistana ihtiyacım olacak. Tatlım, lütfen bana yardım et. Meşgulüm. Çalışman için Blackpink biletleri alacaksın. Vay canına, en sevdiğim grup. Bir konsere gidiyorum. Bu malzemelerden bir iskelet yapmalıyız. Anlıyorum.
Hmm.
Hey baba, bu kıyafetle hiçbir şey inşa edemezsin. Ah, bayıldım, teşekkürler. Şimdi işe koyulalım. İşte. Hey, odaklan. Burayı keseceğiz. Gerekli uzunluğu ölçelim. Ben sabitliyorum. Sen kes. Bitti. Harika. Hadi kirişleri birleştirelim. Vidaları takalım. Ve sağlam olması için bir kiriş ekleyelim. İyi işte. Yükseklik mükemmel. Bir daire testere. Hiç işe yaramayacağını düşünmüştüm. Bitti. Aç.
Bir ton gürültü yapıyor. Müziği aç. Bir sonrakine geçelim. Hey, beni duyabiliyor musun? Kesinlikle. İskeletin tabanı bir saniye içinde tamamlanacak. Harika. Yardım et. Ve iki parçayı bir araya getirelim. İşimiz bitti. Çak bakalım. Şimdi tüm parçayı iyice sabitleyelim. Görev tamamlandı. Ve böylece bir çatımız oldu. Ben duvar süslemeleriyle ilgileneceğim. İyi iş. Sabitlenecek son bir duvar. Ön kapı tam burada olacak. Dekupaj, işe koyul. Baba çok yeteneklisin. Bebeğim neredesin? Üzgünüm baba. Olağanüstüydü. Aa, hepsini boyayalım hadi. Olamaz. Buna ihtiyacın olacak. Nasıl istersen. Pembe boyayla başlayalım. Derenin en sevdiği renk. Boyamayı çok seviyorum. İç duvarlar yeşil olacak. Bitti. Aa. Biz rüya gibi bir takımız. Doğru uzunluğu ölçelim. Unutmamak için bir yere yazacağım. Bu harika bir kale duvarı olacak. Bitti. Aa, notlarım. Siz hangi numarayı yazdığımı hatırlıyor musunuz? Yorumlara yazın. Biz de kaleyi süslemeye devam edeceğiz. Dış dekor tamamlandı. Vay canına baba. Muhteşem görünüyor. Şimdi bir tabela yapalım. Güzellik salonu. Vay canına. Buna bayıldım. Kalenin önünde çimler olmalı. Yardım eder misin? Çok isterim. Çok güzel. Sürpriz. Kaydırığı nereden bulduğunu sormayacağım bile. Yine de fikir harika. Kumaş buldum. Hadi gergi tavan yapalım. Harika iş çıkardın. Merdiven ortaya çıktı. Üst katın zamanı geldi. Baba hızlı düşün. Harika. Ne kadar çok yatak olursa o kadar iyi. Çok fazla yastık diye bir şey yoktur.
Baba, çok çaba sarf ettik. Dinlenmeyi hak ediyoruz. Bir dergiye bakacağım. Ben de burada dinleneceğim. Bir kafa derisi masajı. Ve bir oyuncak bebek. Kafamda bir fikir belirdi. Bir kafa derisi masaj aletini kırık bir bebeğe yapıştıralım. Bir etek ekleyelim. Sadece bizim güzellik salonumuzda olan mükemmel bir kafa derisi masajı. Baba, sıra sende. Ne eşsiz bir fikir. Çok tatmin edici. Vay canına, babam gerçekten de bunu başardı. Biraz renk ekleyeceğim. Ve kendi gökkuşağım var. Teşekkürler. Yaşasın. Buna deli olacağını umuyorduk.
Hmm.
Güzel. Ama yine de çok boş.
Hmm.
Mobilya olmazsa olmaz. Halıyı yere serelim. Ve ışıklar duvarları süsleyecek.
Wow.
Köşeye bir vazo yerleştirelim. Ve duvara bir resim. Şuraya bir puf koltuk. Ve buraya da bir lamba. Rafları süsleyelim. Gerçek bir makyaj masam var. Vay canına.
Hmm.
Bu benim için çok değerli. Gelmiş geçmiş en iyi güzellik kalesi. Bir fikrim var. Bunun için boyaya ihtiyacım olacak. Akrilik boya ve kalemler kullanarak kalın PVC renklendirelim. Kenar boyunca bir fermuar ekleyerek eva kağıdı tabanına yapıştıralım. Bir dizi payetle süsleyelim. Çocuk makyaj malzemeleriyle dolduralım. Deren, bu senin için. Güzellik salonun için. Abla, çok naziksin. Hadi aç. Ben de eğlenceli bir şey buldum. Kağıda bir deniz kızı kuyruğu çizelim. Ve bir maket bıçağıyla keselim. Tek yapmamız gereken dikkatlice kesmek. Bir sürü farklı şablon yapalım. Bitti. Şimdi sim ekleyelim. Ben de saçlarını yapacağım. Yıldızlar pırıl pırıl. Saçlarına bakmak ister misin? Hey, ayna kırılmış. Önemli değil. Yeni bir tane yapacağım. Birkaç çiçek ve yaprak ekleyerek. Bir aynayı yapraklar, çıkartmalar ve boncuklarla süsleyelim. Dekoratif bir boynuz, kulaklar ve çiçekler ekleyelim. Bu ayna güzellik kalende muhteşem görünecek. Vay canına, harika. Nereye gidiyor? Kumbaradan para harcama zamanı.
Umarım bu yeterlidir. En iyi saç tokalarına ihtiyacım var. Sanırım bir şey bulabiliriz. Saç tokalarına sevimli süslemeler ekleyelim. Daha ne kadar sürecek? Bitti. Hediye paketi lütfen. Nasıl istersen. Teşekkürler. Havuz kuruldu. Abla, bu senin için.
Wow!
Makyajını berbat ettiğim için çok üzgünüm. Teşekkürler Deren. Sen gelmiş geçmiş en iyi kız kardeşsin. Deren, üst kat seni bekliyor. Vay canına, kaydırağa bineceğim. Woohoo! Saç tokaları muhteşem. Ben de bir hediye hazırladım. Köpük panelden bir raf yapalım. Akrilik boyayla kaplayalım. Dekor parçaları ekleyelim. Ojeleri düzenleyelim. Tüm tırnak malzemeleri burada. Teşekkürler. Kızlarım, çok iyi anlaşıyorsunuz. Hey, bunlardan herhangi birini beğendin mi? Prenses oyuncak evini. O halde satın alıyoruz. O benim. Hayır, ilk biz gördük. Uçan bir unicorn. Nerede? Ne? Bebek evini almış. Ağlama Deren. Bak bu kutudan ne çıktı? Bir prenses evinin nasıl inşa edileceğine dair talimatlar var. Harika bir fikrim var. Deren, kendi prenses oyuncak evimizi yapabiliriz. Hem de bir oda büyüklüğünde. Yaşasın. Ama önce odayı boşaltmamız gerekiyor. Deren, yardım etmiyorsun ama. Bekle. Şuraları temizlemem lazım. İhtiyacım olmayan her şeyden kurtulalım. Al bakalım Çetin. Bu mu? Yardım ediyorum hemen. Çok fazla yer var. Evet, başardık. Çak bir beşlik. Şimdi hazırlanalım. Bir tulum, aletler ve iş şapkası. Gözlüklerinizi unutmayın. Tamamdır. Ben çalışmaya hazırım. Boyayı karıştıralım. Beyaza dökeceğim. Ve gökkuşağım var. Hadi onları karıştıralım.
Bekle. Bir fikrim var.
Hmm.
Bunu tut. Nereye gidiyorsun? Bak, troom troom çorapları. Mor bir tane alacağım. Bu bir oyuncak değil. Duvarları boyayacağız. Çok yüksek. Ulaşılmıyor. Bir merdiven alalım. Gülmeyin. İşe başlayın. Bitti. Harika bir iş çıkardık. Sonraki adım. Aa, şimdi anladım. Şimdi her şeyi hesaplamak gerekiyor. Uzunluğu ölçelim. Evet, pekala. Fazlalıkları keselim. Vay. Delik açmak gerekiyor. Tamamdır. Parçaları birleştirelim. Bu iyi bir başlangıç oldu. Bu harika bir tavan oluyor. Çetin ip buldum. Güzel. Kement. İşte tamamdır. Yakında tamamlanmış bir çatımız olacak. Çok sayıda klips kullanalım. Kaldıracağım. Vay canına Deren. Sen çok güçlüsün. Bu beni yoruyor. Biraz kestirmeye ihtiyacım var. Deren. O zaten uyuyor. Dinlen. Çalışmaya devam edeceğim. İşte bir merdiven. Kullanabilirim. Çatıya bir led şerit yapıştıracağım ve tül takacağım. Artık derenin gökyüzü her zaman açık olacak. Bununla evin dışına çıkacağım. Ölçün. Kesin. Ve birleştirin. Tamamdır. Ama pencerelere ihtiyacımız var. Buraya bir tane koyacağım. Yapboz zamanı.
Tamamlandı. Bir pencere daha. Gerçek bir kale gibi görünmesini sağlayacağım. Görev tamamlandı. Her zaman bir kapıyı tekmelemek istemişimdir. Doğru ölçüleri bulmam lazım. Ne oldu? Evet, harika bir hafta sonu geçiriyorum. Aa, sadece bir prenses kalesi inşa ediyoruz. Aa, hayır. Sayıların üzerini boyadım. Çocuklar ne olduklarını hatırlıyor musunuz? Aşağı yorumlara yazın. Boyamaya devam edeceğim. Duvar hazır. Deren uyandı. Sürpriz bozuldu. Ya da bozulmadı. Olamaz. Fark etmedi sanırım. Öğle yemeği molası bitti.
Hmm.
Hey, bu beslenme çantasını çok beğendim. Deren'in evi için kullanabilirim. Bazı parçaları kesip evin dışına koyacağım.
Hmm.
Bitti. Bu biraz daha sarı kullanılabilir. Buraya biraz tül ekleyeceğim. Bu nedir? Ahşap gibi görünmesini sağlayacağım. Ve pembeye boyayacağım. Bu ip kapının yanından geçecek ve armanın üzerine bir unicorn koyacak. O zaman asma köprüyü indirebilirim. Vay, bu ağır. Onu böyle sabitleyeceğim. Yatak ikinci kata çıkacak. Önünde bir çim olacak. Ama ikinci hikayeye nasıl geçebiliriz?
Hmm.
Çok uzun ve kaydırak çok kaygan. Bunu gördünüz mü? Olmaz. Biliyorum. Bir trambolin var. 1, 2, 3. Haydi bakalım. Bu nedir? Vay, gerçek bir kale. Evinize hoş geldiniz. Oyuncak mağazasındaki gibi ama büyük. Ama bekleyin, dahası var. İşte bir bulut salınımı. Vay, benim kendi kalem var.
Yaşasın. Ve salıncaklar. Mükemmel. İstediğim her şeyi yapabilirim. Baloncukları üfleyin. Etrafta kayın ve bir trambolin üzerinde zıplayın. Beğendin mi? Sana biraz çiçek getirdim. Kaleyi dekore edebiliriz. Tamamlandı. Köprüyü indirin. Ne düşünüyorsunuz? Eşyaların hiçbiri burada değil. Uzun sürmez. En sevdiğin resim. Oyuncak ayı. Sandalye ve tabure. Bitti. En sevdiğim şeylerin hepsi burada. Harika oldu. Bir peri masalından fırlamış gibi. Teşekkürler.